Sultan II. Murat başarısız Belgrad kuşatmasından sonra Macarlar ve Karamanoğulları ile barış antlaşması yaptı. Daha sonra bütün devlet ileri gelenleri önünde tahtı 12 yaşındaki oğlu Mehmet'e bıraktı. Bunu fırsat bilen Macarlar Papa'nın kışkırtması sonucu barışı bozarak Varna'ya kadar ilerlediler. Çandarlı Halil Paşa'nın etrafında toplanan devlet adamları yapılan toplantılarda Sultan Mehmet'ten babasını çağırtmasını istedi. Buna Sultan Mehmet yanaşmayınca Halil Paşa II. Murat'a mektup yazarak Edirne'ye davet etti. II. Murat Edirne'ye gelerek ordunun başına geçti. Varna Savaşı'ndan zafer ile ayrılan II. Murat'ın tahta daha geçmediği anlaşılır. Çünkü İslam ülkelerine gönderilen fetihnameler II. Mehmet adına yazılmaktadır. II. Mehmet'in asıl tahttan indirilmesi ise Edirne'de çıkan Yeniçeri isyanıdır. Bu isyanın sonucu II. Murat Edirne'ye gelerek tahta oturmuş, Mehmet ise Manisa'ya geri dönmüştür.